Popüler Bilime hoş geldiniz. Bu bölümde sizlere Güneş sistemimize en yakın yıldız sistemi olan Alfa Centauri'yi ve orada keşfedilen dikkat çekici gezegenleri anlatacağız. İyi seyirler. Güneşten ortalama uzaklığı 4.37 ışık yılı olan Alfa Centauri yıldız sistemi birbirinin çevresinde dönen iki güneş benzeri yıldız ve onlardan çok daha uzakta yer alan bir kırmızı cüce yıldızdan oluşmaktadır. Çıplak gözle büyüklüğü 0.1 astronomik birim olan tek bir yıldız olarak görülür. Gezegen bilimciler Alfa Centauri'yi bizden sadece 4.37 ışık yılı uzakta olduğu için kapı komşumuz olarak tabir etmekte. Alfa Centauri'de gezegenler ve yaşam izleri. Bu sistemin tahmini yaşı bizim güneşimiz ile yaklaşık aynı. 5 milyar yıl. Dolayısıyla eğer uygun şartlar oluşmuşsa sistemdeki bu iki büyük yıldızın çevresinde dünyaya benzer gezegenlerin var olması ve burada bir yaşamın gelişmesi muhtemel bir olasılık. Burada bulunan her iki yıldız da yeterli ömür ve ışımaya sahipler. Bu da bilim adamlarını heyecanlandırıyor. Günümüzde en yakın komşumuzda yaşam ve gezegenler hakkında yeterli derecede bilgimiz yok. Elde edilen en somut bilgilerden bir tanesi Alfa Centauri B adı verilen sistemin K sınıfı turuncu yıldızının çevresinde keşfedilen bir gezegen. Ancak yıldızına çok yakın olduğu için çok sıcak olan bu gezegende yaşam olasılığı görünmüyor. İzlediğiniz Alfa Centauri sisteminin normal bir teleskopla alınmış görüntüsü. Üçlü yıldız sisteminde kayalık yapısı itibariyle dünya benzeri bir gezegen de keşfedildi. Kütlesi dünyadan biraz büyük bu gezegen Alfa Centauri B yıldızının çevresinde 6 milyon kilometre mesafede dönüyor. Yıldızına çok yakın bir yörüngede dönmesi nedeniyle yüzeyindeki suyu buharlaştıracak kadar sıcak olan bu kurak gezegen dünya gibi hayata elverişli değil. Yüzey sıcaklığı ve parlaklık açısından bize hayat veren güneşimize benzeyen bir yıldız. Alfa Centauri B yıldızının önemi Güneş'e benzer bir yıldızın etrafında keşfedilen dünya benzeri bir gezegen olması. Bu keşif uzayda hayat araştırmalarında önemli bir adım. Bu nedenle gezegen bilimciler teleskoplarını Alfa Centauri sistemindeki 3 yıldıza odakladı ve yeni gezegenler arıyor.
Alfa Centauri yıldızlarının etrafında keşfedilen ilk gezegen yaşam için uygun değil. Bilim adamları bu yıldızların çevresinde yaşam barındıran başka gezegenler olması ihtimalinin yüksek olduğunu belirttiler. Buradaki asıl dikkat çekici konu ise Alfa Centauri'de keşfedilecek bütün gezegenlerin önümüzdeki 50 yılda füzyon roketleriyle ulaşılabilecek yakınlıkta olması. Bu roketleri merak eden arkadaşlar uzay ve nükleer enerji belgesellerimizi izleyebilirler. Başta da anlattığım gibi Alfa Centauri yıldız sistemi Güneş sistemimize çok yakın. Eğer bu yıldızların yörüngesinde hayatın yeşerdiği gezegenler varsa bunlara önümüzdeki 50 yılda geliştirilecek füzyon motor teknolojisi ile 10 ila 20 yıl içerisinde ulaşmak mümkün olabilir. Alfa Centauri'de hayat barındıran gezegenler veya bir gün insanların yerleşerek hayata elverişli hale getirebileceği gezegenler bulmak, insanlık tarihinin en büyük keşfi olarak kayıtlara geçerdi. Belki bu yakın zamanda mümkün olabilir. Bilim adamları önümüzdeki 50-60 yıl içinde Alfa Centauri'ye insanlı olarak gidilebilmesinin mümkün olabileceğini belirtmişlerdi. Şu an içinse insansız uçuşlar çok daha gerçekçi bir seçenek. 2070 yılına kadar Alfa Centauri'ye araştırma sondaları göndermek bana göre daha mantıklı. Yakın zamanda insanlı uçuşlar olmasa da Satürn'ü ve uydularını keşfeden Galileo ve Cassini benzeri uzay sondaları Güneş sisteminin dışında keşfedilen en yakın gezegenleri incelememizi sağlayacak. Peki bu yıldıza yolculuk mümkün mü? Yıldızlar arası yolculuklarda yabancı uygarlıklarla, Uzay Yolu filmindeki Klingonlara benzeyen akıllı türlerle karşılaşmak bizim için tam bir varoluş şoku olurdu. Son yıllarda gezegen bilimciler Mars'tan veya asteroid kuşağından gelen asteroidlerin dünyaya çarparak okyanuslarımızı dolduran suyu ve hayatın kökeni olan organik bileşikleri dünyaya taşıdığını gösteren kanıtlar elde ettiler. Bu da dünyaya hayatın uzaydan ya da Mars'tan gelmiş olabileceğine yönelik yeni teoriler geliştirilmesini sağladı ve bizi uzayda hayat ararken önce kendi güneşimize bakmamız gerektiğini öğretti. Dünyalaştırma belgeselimizde detaylıca bu konuyu anlatmıştık. Günümüzde Jüpiter'in uydusu Europa'da dünya okyanuslarından 3 kat daha fazla su barındıran bir buzul altı okyanus olduğu biliniyor. Mars'ın oksijenli atmosferiyle eskiden hayata elverişli olduğunu ve yüzeyinin yaklaşık yarısının 4 milyar yıl önce bir okyanusla kaplı olduğu da bilinmekte. Satürn'ün donmuş uydusu Titan ve buzlu Enceladus'ta da hayat olabileceği tahmin edilmekte. Bunlardan Satürn belgeselimizde detaylıca bahsetmiştik. Ancak bütün bu spekülasyonlara ve keşiflere rağmen Güneş sisteminde dünyadan başka bir kompleks hayat barındıran başka bir gezegen veya uydu olduğuna dair umutlar her geçen gün azalıyor.
Mars'ta, Europa veya Titan'da bakteriler yaşıyor olabilir. Hatta bunlar dünyadaki canlılara benzer biyolojik yapıları olabilir. Anlatmak istediğim Mars'ta ya da Titan'da yeşil ormanlar, at sürüleri, balinaların ve köpek balıklarının yüzdüğü okyanuslar, verimli otlaklar yok. Yani Güneş sisteminde dünyadan başka bir dünya yok. Peki ya komşumuz Alfa Centauri'de yaşanabilir gezegen olabilir mi? Dünyadaki gibi kompleks canlı türleri ve uzaylı uygarlıkları keşfetmek istiyorsak, işe Güneş sistemi dışından başlamak gerektiğini anlıyoruz. Yakın komşumuz Alfa Centauri sistemi, dünyaya benzeyen en az bir yıldız barındırdığı için hem mesafe hem de fiziksel özellikler açısından yıldızlar arası yolculuklar için en güçlü aday. İzlediğiniz fotoğrafta Güneş'e çok benzeyen Alfa Centauri A ve B yıldızları net bir şekilde görülüyor. Ancak sistemin üçüncü yıldızı olarak kırmızı cüce sınıfına giren küçük ve soluk Proxima Centauri adı verilen yıldız fotoğrafta seçilemiyor. Bunu görmek için Hubble Uzay Teleskobu'nun yakın tarihte çektiği izlediğiniz fotoğrafa bakabilirsiniz. Proxima Centauri'de dünyadakinden farklı bir hayat barındırıyor olabilir. Kırmızı cüceler güçlü bir radyasyon yaymadıkları ve uzun ömürlü oldukları için teorik olarak dünya benzeri bir gezegen barındırabilirler. Ancak bu yıldızların çevresinde dönen bir yeşil gezegenin yeterince enerji alarak ısınmak için kırmızı cücelere çok yakın olması gerekiyor. Alfa Centauri yıldızlarına ışık hızıyla gitmek 4 yıldan uzun sürerdi. Satürn'ün dünyaya ortalama uzaklığı 1,5 milyar kilometre ve Alfa Centauri bize 30 bin kat daha uzak. Bu nedenle 50 yıl içinde geliştirilecek ve ışık hızının yarısına ulaşacak füzyon motorlu roketlerle bile Alfa Centauri'ye ulaşmak en az 10 yıl alacaktır. Gökbilimcilerin insanların gözünden kolayca kaçan gizli bir silahları var. Keskin gözlü teleskoplar. Hubble bu yaz aslında 2005 yılında keşfedilmiş olan ve başka bir güneş sisteminin yörüngesinde dönen HD 189733b gezegeninin atmosfer rengini gösteren son derece net fotoğraflar çekmeyi başardı. Halter bulutusundaki Tilkicik, orijinal adıyla Vulpecula takım yıldızında yer alan bu gezegen bizden 62 ışık yılı uzakta ve Jüpiter büyüklüğünde bir gaz devi. Bu sebeple de bu gezegenin dünya benzeri hayata elverişli olması mümkün değil. Ancak Alfa Centauri sistemi bizden sadece 4.37 ışık yılı uzakta ve biz 62 ışık yılı mesafedeki bir gezegenin mavi atmosferini görebiliyorsak komşu yıldızlarda keşfedebileceğimiz yeni gezegenleri de oturduğumuz yerden araştırmamız mümkün. Bunun için gelişmiş yer veya uzay teleskopları kullanabiliriz.
Ekim 2012'de Avrupalı gökbilimciler Alfa Centauri B yıldızının yörüngesinde kütlesi dünyanın 1.13 katı ve çapı yeryüzüne eşit olan kayalık bir gezegen keşfettiler. Belgeselimizin başlarında da bahsettiğimiz ve Alfa Centauri B olarak adlandırılan bu gezegenin yüzey sıcaklığı 870 derece. Kayalar 700 derecede eridiği için bu dünyanın yüzeyinin lav okyanuslarıyla kaplı olması muhtemel. Dünyaya benzerlik listesinde 0.27 puan alan sıcak gezegen yıldızın 6 milyon kilometre uzakta yer alıyor ve bir dönüşünü 3.24 günde tamamlıyor. Şili'de bulunan Avrupa Güney Gözlemevi kompleksinin La Silla ünitesinde 3.6 metrelik teleskopta kullanılan HARPS aygıtı ile keşfedilen sıcak gezegenin bir özelliği daha var. Bu sıcak gezegen bir çeşit kaya topu. Güneşe benzeyen en yakın yıldızın etrafında dönen ilk dünya benzeri gezegen olma özelliğini taşıyor. Alfa Centauri sistemindeki 3 yıldız parlaklığa göre sıralanıyor. Alfa Centauri A, Alfa Centauri B ve 3. sırada da en soluk yıldız Proxima Centauri. Proxima Centauri aynı zamanda dünyaya en yakın yıldız. Dünyaya benzeyen gezegen Alfa Centauri B'nin yörüngesinde bulundu. Cenevre Gözlemevi'nden Stefano Ardi yaptıkları keşiften duyduğu heyecanı şöyle dile getirmişti. Bu, Güneş'e benzeyen bir yıldızın etrafında bulunan ve dünyaya yakın bir kütleye sahip olan ilk gezegen. Ancak birkaç gezegen daha barındıran sistemde bulduğumuz ilk gezegen de olabilir. HARPS'tan elde ettiğimiz diğer sonuçlar ise Kepler teleskobunun sağladığı yeni bulgular. Düşük kütleli gezegenlerin büyük kısmının bu tür sistemlerde bulunduğunu açıkça gösteriyor. Aslında bu adam dünya benzeri gezegenlerin daha çok güneşe benzeyen sarı cüce yıldızların etrafında bulunduğunu söylemek istiyor. Gökbilimciler güneş benzeri yıldızların gezegenlerinde hayat bulunma ihtimalinin daha yüksek olduğunu uzun yıllardır söylüyordu. Urdi ve meslektaşlarının keşfi bu konudaki teorileri güçlendirdi. Elbette bunun en güçlü kanıtı dünyada hayat olması. Bu soruları soracak insanların olması. Ancak söz konusu varsayımı güçlendiren tek kanıt bu değil. Güneş benzeri yıldızlar yaydıkları ısının şiddeti, radyasyon değerleri, kimyasal yapısı ve 10 milyar yılı bulan ömrüyle hayatın bir gezegende gelişmesine zaman tanıyor. Canlılara daha güvenli bir ortam sunuyor. Gökbilimciler 19. yüzyıldan bu yana Alfa Centauri'de gezegenler olabileceğini düşünüyordu. O yıllarda Alfa Centauri'nin Güneş sistemimizdeki tek yıldızlı bir sistem olduğu tahmin ediliyordu. Daha sonraki araştırmalar Alfa Centauri'nin 3 yıldızdan oluştuğunu gösterdi. Bununla birlikte Alfa Centauri B'nin yörüngesindeki gezegen gelişmiş araştırma tekniklerine rağmen ancak 2012 yılında keşfedilebildi.
Gezegen mühendisleri bu konuda yeni bir gezegen bulmanın zaman alan bir süreç olduğunu, uzun yıllara dayanan bilgisayar analizleri ve gözlemler gerektirdiğini söylüyor. Yaptıkları gözlemlerin 4 yıldan uzun sürdüğünü ve Alfa Centauri B'nin çevresinde 3.2 günde dönen bir gezegene ait zayıf ama güçlü bir sinyal sağladığını belirttiler. Şili'de bulunan dünyanın en büyük teleskoplarından HARPS, bir yıldızın radyal hızını büyük bir kesinlik payıyla ölçüyor. Bu da yıldızın uzayda dünyaya yaklaşırken ve uzaklaşırken ölçülen hızı anlamına geliyor. Yıldızın dünyaya olan uzaklığının küçük bir ölçüde değişmesi kütle çekim etkisinden kaynaklanıyor. Yıldızın etrafında dönen bir gezegenin kütlesi, yıldızın hafifçe hareket etmesine yol açıyor. İşte HARPS'ın süper kesin gözleri yıldızdaki bu hareketleri ölçüyor. Yani çevresinde gezegen olan bütün yıldızlar ağırlık merkezi üzerinde hareket ediyor. HARPS teleskobunun veya gelecekte inşa edebileceğimiz büyük bir teleskobun yıldızlardaki hareketi bir tabirle çıplak gözle görmesi olanaksız. Yıldızın ağırlık merkezinde belirli belirsiz hareketler yapması söz konusu ve bu yıldızın yüzeyindeki bir noktanın farklı bir ifadeyle yörüngedeki gezegenin bir tam turu sırasında bize en fazla birkaç yüz kilometre yaklaşması veya uzaklaşması demek. Güneşten gelen ışık ışınları Satürn'e yaklaşık 90 dakikada ulaşıyor ve güneş ışınlarının Alfa Centauri'ye ulaşması 4 yıldan uzun sürüyor. İzlediğiniz temsili çizimde burada yaşam olması muhtemel bir gezegenle Dünya'nın karşılaştırılmasını görüyorsunuz. HARPS teleskobunun veya gelecekte inşa edebileceğimiz bir teleskobun yıldızdaki hareketlenmeyi deyim yerindeyse çıplak gözle görmesi olanaksız. Yıldızın ağırlık merkezinde belli, belirsiz bir hareketlenme söz konusu ve bu yıldızın yüzeyindeki bir noktanın farklı bir ifadeyle yörüngedeki gezegenin bir tam turu sırasında bize en fazla birkaç yüz kilometre yaklaşması veya uzaklaşması demek. Güneşten gelen ışık ışınları Satürn'e yaklaşık 90 dakikada ulaşıyor ve güneş ışınlarının Alfa Centauri'ye ulaşması 4 yıldan uzun sürüyor. Bu kadar büyük mesafelerde birkaç kilometrelik bir oynamayı asla ölçemeyiz. Ama fizikte Doppler etkisi olarak adlandırılan bir olgu bu soruları cevaplamamıza büyük ölçüde katkıda bulunuyor. Doppler etkisi, yıldızın ışık etkisini oluşturan elektromanyetik dalga boylarında kaymaya yol açıyor. Alfa Centauri B yıldızı dünyaya doğru hareket ederken yıldızın ışığı hafifçe maviye kayıyor. Yıldız dünyadan uzağa bakan bir yönde hareket ederken yıldız ışığı kırmızıya kayıyor. Sonuç olarak Alfa Centauri B bütün yıldızlar gibi kendi etrafında dönüyor ve ışığı belirli aralıklarla kırmızıya veya maviye kayıyor. Bu kaymanın şiddeti ve sıklığı yıldızın çevresinde dönen gezegenin kütlesini gösteriyor. HARPS teleskobu yıldız ışığındaki bu değişiklikleri ölçme konusunda çok başarılı.
Avrupalı bir araştırma ekibi ise Alfa Centauri B yörüngesinde dönen gezegenin yıldızının saniyede 51 santimetre ve saatte sadece 1.8 kilometre hızla ileri giderek hareket etmesine neden olduğunu tespit etti. Dünyadan yalnızca biraz daha kütleli bu küçük kayalık gezegenin normalde bir yıldızda ölçülebilir hareketler yapması mümkün değildi. Ancak hem Alfa Centauri B bize çok yakındı hem de gezegen yıldıza kütle çekime bağlı gelgit dalgalarının etkili olacağı kadar yakın bir mesafede bulunuyordu. Alfa Centauri'nin üçlü bir yıldız sistemi olduğunu biliyoruz. Bu üçüncü yıldız Proxima Centauri, gezegenden bakıldığında görülemeyecek kadar, yani gökyüzündeki diğer yıldızların arasında seçilemeyecek kadar soluk olduğunu tahmin ediyoruz. Ancak Alfa Centauri A parlak bir yıldız. Bu yüzden de gezegene Alfa Centauri B'den yüzlerce kat uzakta olmasına rağmen kayalık dünyanın akşam karanlığında belirgin bir şekilde parladığını görüyoruz. Bu keşif Avrupalı ekibin ilk başarısı değil. Aynı ekip dünya benzeri bir yıldızın etrafında dönen ilk gezegeni 1995 yılında bulmuştu. Ve araştırmacılar o zamandan beri 1000'den fazla onaylı gezegen keşfine imza attılar. Şu an Güneş'e benzeyen bir yıldızın etrafında dönen Dünya'ya benzer başka gezegenler arıyorlar. Yıldızın etrafında Dünya-Güneş mesafesinde dönen bir gezegende hayat olma ihtimali çok yüksek. Dünya'ya 20 ışık yılı uzaklıkta böyle bir gezegen keşfedersek torunlarımızın bu gezegeni yakından görmek için uzay gemisiyle yıldızlar arası yolculuğa çıkması mümkün. Bir bölümün daha sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.